Aa, seni kaçırdım. Şimdi seni öldüreceğim. Ve bu iş burada bitecek. Adamı aldım. Şimdi hemen bunu kaçırmam lazım. Buğra Başkomiser, Kürşat ve Berat seni yakalayacaklar. Ben buradan elinde sonunda kurtaracağım. Beni kaçırmanın cezasını ödeyeceksin şerefsiz.
Sertuğ burada yok ya.
Benim evde birisi var. Hemen gelmen lazım. Adamın peşindeyim, silahlıyım. O da silahlı olabilir. Hemen gel çabuk. Bir şey olabilir her an. Çabuk. Çabuk.
Tamam müdürüm. Hemen geliyorum.
Merak etme. Bir gün benim adamlarım gelip beni kurtaracaktır.
Müdürüm iyi misiniz?
Kürşat iyiyim Kürşat. Çabuk gel şu ellerimi çöz. Kürşat teşekkür ederim beni kurtardığın için. Ellerimde bayağı şey olmuştu. Bunlar kim ya? Niye beni kaçırdılar anlamadım. Daha geçen hafta da birisi kaçırdı. Bunlar kim acaba? Geçen hafta kaçıran beni adamlar. Yakalamıştık onları. Bunlar kim? Bunlar başka kişiler mi acaba? Neyse şu adama bakalım bakalım ölmüş mü? Kürşat yani şuradaki adam benim arkadaşımı vurdu. Ben de seni bir daha kaçırdım ve sana eziyet çektireceğim. Demek sen onun adamısın ha? Ben onu yakalamıştım. Sen de onun kardeşisin demek. Sen de şimdi hapse gideceksin. Tabii ölmezsin. Kürşat ambulans çağıralım. Kürşat nabzına bak şunun. Ölmüş mü acaba?
Ölmüş müdürüm.
Buğra Yusuf'un cezaevine ziyarete geldi.
Teşekkür ederim görüşmeye geldiğin için.
Yusuf burada nasılsın? Hapishane hayatı ne oluyor?
Sıkıcı buralar. Beni her an kurtarın yoksa döveceğim sizi.
Yusuf merak etme, seni kurtaracağız.
Müdür ne yapıyor? İyi mi?
Sertuğ müdür kaçırmışlardı, Kürşat onu kurtardı.
Kaçırdılar. Çok üzüldüm var ya. Kurtardı mı?
Evet Kürşat kurtardı.
Oh iyi Allah'ım şükür.
Yusuf ben gidiyorum, görüşme bitti.
İyi. Güle güle Buğra. Başkomiserim, Yusuf'un dosyalarını silelim mi?
Silelim silelim. Çok komik olur, Yusuf'un dosyalarını silelim. Hadi hadi silelim Yusuf'un dosyalarını.
Silelim hadi. Silelim silelim.
Ay, Yusuf'un dosyalarını sildik ya.
Sildim mi lan Yusuf'un dosyalarını?
Sildim başkomiserim.
Yusuf şimdi ayvayı yedi, SERTUĞ Müdür'e kalacak. <laughs> Demek SERTUĞ Müdür'ü kurtardın ha?
Evet başkomiserim. Serdar Müdür'ü kurtardım.
İyi iyi, aferin sana.
O çocuklar ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin müdürüm.
Hoş geldiniz.
Oo, benim dosyalar ne oldu ya? Ben bir dosyalarıma bakacağım. Bilgisayardaki dosyalarım var ya. Onlara bir göz atayım. İşte okunacaklar falan var, bakacağım. Beni de kurtardığın için teşekkür ederim Kürşat.
Sağ olun müdürüm.
Tabii. Beni şu kaçıran adam yakalamıştık. Sonra onun kardeşi de beni kaçırdı. Herkes beni kaçırma derdinde. Çünkü ben onun kardeşini öldürdüm ya. O da bana eziyet çektirecek. Neyse o da Kürşat vurdu. Sonra da maalesef öldü. Ama Kürşat sana bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Yani böyle gözaltına alınmalar falan filan çıkacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü orada ben hapisteydim. Şeydeydim. Bağlıydım. Beni kurtarmak için ateş ettin. Ama Yusuf'a da aynısı oldu aslında. Yusuf hala gözaltında biliyorsunuz. Yusuf'u suçsuz yere hala gözaltında yatıyor. Yusuf seri katili kendisini korumak için öldürdü. Kendisini korumak için öldürdü. Ama bunu bilmiyor. Bunu ispatlamamız lazım. Beni senin şeyi beni kaçıran adamı vurduğun yerde beni kaçıran adamı vurduğun yerde beni kaçıran adamı sen iki kere vurdun. Hatırlıyorsan.
Evet.
Bir keresinde aşağıda dışarıda vurmuştun. Bir kere bir tane mekana gitmiştik en son. Kaçıran adamda. Teşekkür ederim Kürşat. Beni iki kere kurtardın. Evet. Neyse Yusuf'u oradan kurtaracağız tabii. Yusuf'u da kurtarmamız gerekiyor çünkü. Orada kalacak değil herhalde çocuk. Suçsuz yere orada. Bir türlü hala kamera kaydı bulamadık. Nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Neyse ben şu dosyalarıma bakacağım. Bilgisayarda dosyalarım vardı. Gideyim de bilgisayardaki dosyalarıma bakayım. Hadi size de iyi işler. La. Ha benim dosyalara bakayım ya hemen. Lan benim dosyalar nerede? Aa Yusuf'un dosyaları burada. Berat'ın dosyaları da burada. Sizinkiler de burada. Benim dosyam yok. Yok lan. Siz mi bir şey yaptınız lan yoksa? Gelin lan buraya.
Kahretsin, biz Yusuf'un yerine SERTUĞ Müdür'ün dosyalarını sileceğiz.
Gelin lan buraya.
Tam bugün ne oldu biliyor musun? Biz bir gün Yusuf'un dosyasını silecektik. Kürşat'la birlikte silecektik. Yanlışlıkla Sert'in dosyalarını sildik. Dosyalarını silelim derken Sert'in dosyalarını sildik ya. Onlar dönmüştü, nasılsın, iyi misin?
Şimdi ben de hastaneden geldim.
Berat iyi misin? Berat iyi misin? Hemen hemen ambulanslar. Evet arkadaşlar, buraya gelmiştik. Bir şey bulamamıştık kamera kaydı. Şimdi görgü tanığı arayacağız. Kamera kaydı yoksa görgü tanığı buluruz. Yusuf'u kurtarmamız lazım.
Şimdi burada görgü tanığı bulabiliriz ya.
Kapıyı mı açacağım?
Evet. Hadi.
Polis. Sizden ifade almak için geldim. Cinayeti görmüşsünüz.
Evet, gördüm cinayeti. Size ifade verebilirim.
Bahriye Yiğit, Yusuf'un seri katili öldürdüğü cinayetin görgü tanığı.
Evet, ne gördünüz?
Katil polise silah dayamıştı. Polis de onu öldürdü.
Katilin polise silah dayadığını gördünüz.
Gördüm evet, polise silah dayadığını.
O zaman bu Yusuf'u kurtarabilir. Sonra istediğimiz ifadeyi aldık. Şimdi sizin hareketi götüreceğiz.
Alo.
Başkomiserim, neredesiniz?
Bir tane mekana gelmiştim, öyle oturuyordum ya.
Başkomiserim, ben bir tane kadından ifade aldım. Bu sayede Yusuf'u kurtarabiliriz.
Ne? Yusuf kurtulacak mı? Tamam, hemen geliyorum.
Oğlum Yusuf var.